Hər vaxtınız xeyirli olsun, hörmətli tamaşaçılarımız. Hər birinizi salamlayıram və hər birinizi yenidən görməyimizə şadıq. Sağlıqlanın bu saat olan buraxılışında biz estetik əməliyyatlar haqqında danışacağıq. Müxtəlif estetik əməliyyatlara toxunacağıq. İstər üzdə aparılan estetik əməliyyatlar olsun, istərsə bədəndə. Və qonağımızı təqdim edim. Qonağımız Xətai Estetik Klinikasının estetik plastik cərrahı, operator doktor Sami Samindir. Xoş gəldiniz, Sami bəy.
Hoş bulduk.
Sami bəy, gəlin ilk öncə sizin Xətai Estetik Klinikasına gətirilən bir yeni cihaz var.
Evet.
Düzdür, dəfələrlə biz məlumat vermişik tamaşaçılarımıza, amma yenə də bəlkə görməyənlər var.
Anlattık. Evet.
Lipokontrol adlanan bir cihazınız var.
Evet.
Bununla da liposuction əməliyyatı edirsiniz. Bunu mən açıqlayım.
Evet.
Amma necə edirsiniz, özəllikləri nələrdir? Bu haqda bir məlumat verək.
Evet.
Keçəkmi monitorun qarşısına?
Daha iyi, daha iyi olur.
Yaxşı.
Tabii. Ee, şimdi şöyle anlatayım. Normalde hani e, klasik liposuction ve lazer liposuction, e, iki çeşitli liposuction var ya da pi götürme var.
Bəli. Hı-hı.
Bu sistemlerin kendi arasında farkları var. E, lazerin en büyük avantajı şudur. Yani istediğiniz miktarda pi götürebiliyorsunuz. Hem pi götürdüğü için hem deriyi tarttığı için daha tabii ki daha çok kullanışlı ve daha çok tercihli tercih ediliyor. Bunlar dışında mesela belli bölgeler var. Mesela çene altı, e, koltuk altı ya da ayakların iç kısımları. Orada normal liposuction yaptığınız zaman e, deri sallanma riski çok çok yüksek. E, özellikle mutlaka o bölgelerde lazerden e, şey yapmak lazım, istifade etmek lazım. Lazer arasındaki peki diğer lazer cihazlarla bu lazer cihazın farkı ne? En büyük avantajı diğer lazer cihazlarda yine eski sistemdeki gibi kapalı bir e, sistemle çalışıyorsunuz. Gördüğünüz bir şey yok. Ama burada G P S sistemli e, şey, e, şey kamerası olduğu için sonuçta biz nereden ne kadar pi götürdüğümüzü, nereye ne kadar enerji verdiğimizi görebiliyoruz.
Hı-hı. Bəli.
Görebildiğimiz için e, her taraftan eşit miktarda pi alabiliyorsunuz. E, girinti, çıkıntı olmuyor ve e, aynı zamanda izsiz, yani iz olmadan, ki birkaç tane şekil göstereceğim size, iz olmadan karından, özellikle hani kişilerde karın çok büyükse orada biz böyle şeyde kalıyoruz.
Hı-hı.
Hani kişi normalde bayanlarda karın tartma yapabilirsiniz. İz kalıyor, çok sıkıntı olmuyor ama kişiler çok istemez. Ee, onun için büyük bir e, avantaj.
Özəllikləri var. Əslində adından da bilinir, lipokontrol, yəni siz o piyləri kontrol altında təmizlədiyiniz üçün ə, daha yaxşı nəticələr əldə edə bilirsiniz.
Evet. Aynen öyle.
Bəli.
Mesela hani e, eskiden böyle bir hasta size geldiği zaman mesela burada bakıyorsunuz. Hani bu hasta burada bir izi var.
Hı-hı.
Daha önce herhangi bir şey nedeniyle ameliyat olmuş.
Bəli.
O izi burada mesela neredeyse görmüyorsunuz. Hani şunu anlatmak istiyorum. Karını, yani hastanın karnı çok sallanmış.
Bəli.
Buna klasik sistem yaparsanız derisi daha çok sallanır.
Hı-hı.
Ama e, Ne yapmanız lazım? Belki hani hem liposuction yaparsanız hem de bir miktar mutlaka karın tartma, yani o fazla deri çıkartmanız gerekiyor.
Bəli.
Ama e, lazerle böyle bir şeye ihtiyacınız kalmıyor. E, şuradan anlayabilirsiniz. Mesela buradaki deri düpdüz, düpedüz. Hiç mesela sallanma yok. Hani izi bile daha görebiliyorsunuz. Gayet de güzel olmuş. E, yani izsiz olarak o, o karından kurtulabiliyorsunuz. Dediğim gibi hani lazerin en çok kullandığı bölgelerden bir tanesi e, koltuk altı.
Hı-hı.
E, koltuk altı burada iki tane şansınız var. Ya aşağıdan yukarıya kadar kesi yapmanız lazım ki burada izler de daha pis iyileşir. Hani bu hastaların bilgiler, bilgisi olsun. Başka bölgelerde eğer hat şeklinde iyileşiyorsa burada kesinlikle yüz faiz burada daha geniş, rengi daha farklı ve izler de daha pis iyileşiyor. Cerrahi yaptığınız zaman e, zaten daha çok hasta niçin istiyor? Hani daha kısa kollu elbise giyebilsin diye, burası gözükmesin. Ama siz cerrahi yaptığınız zaman orada iz kalıyor. Yine hasta kısa kollu giyemez. Ee, ama lazerle bu hale getirebiliyorsunuz.
Bəli.
Ee, normal klasik sistemle kesinlikle bu hale gelemez. Onun için diyorum ki zaten artık yaza son bir, bir ay kaldı. Ee, tam da liposuction zamanı gelebilir.
Bəli, doğrudur. Ee, yəni bir-iki aydan sonra demək olar ki, iki aydan sonra dəniz mövsümü başlayırmı yoxsa yox?
Tabii aynen öyle.
Məncə havalar isti olsa olar.
Lazer şöyle bir faydası da var.
Tam dəniz mövsümünə yaya hazırlıq üçün yaxşıdır.
Şu, ha, şöyle bir faydası var.
Bəli.
Klasik sistemle daha çok bir kere, birkaç ay beklemeniz lazım efektini, efekti görmeniz için.
Aha.
Tabii ki lazerle e, o efekti çok fazla beklemenize gerek yok. Çıktığınız zaman zaten seksen faiz efektini görmüş oluyorsunuz. Bir de karseti en fazla, en fazla üç hafta kullanmanız gerekiyor.
Hı-hı.
Eski sistemde
Bunun üçün tələsmək lazımdır. İndidən ə, yay mövsümünə hazırlaşmaq istəyənlər ə, müraciət edə bilər.
tabii hazırlamak için daha iyi.
Bir də önəmlisi odur ki, bəzi xanımlarımız xüsusən arıqlayırlar, amma bəzi bölgələrdən, yağlardan canlarını qutara bilmirlər.
Aynen öyle.
Elə bu kontrol vasitəsilə, lipokontrolla onu da.
Evet, zaten burada hani şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla resim gösteremiyoruz.
Bəli.
Ee, yoksa hani bayanlar e, en çok mesela nerede sıkıntı olur? E, göbeğin çevresinde, yanlarda love handle dediğimiz bu yan yanlar hiç kesinlikle gitmez.
Yanlar.
Ya da arka nahiyesinde onlar gitmez. Kadını daha çok geniş ve şişman gösteren özellikle şu alanlardaki onlar butlardaki o pi'ler gitmez.
Budları, bəli.
Tabii ki lazerden çok çok fayda görebilirler.
Aydındır, lipokontrol cihazı liposuction üçün çox effektiv bir cihazdır. Xətai Estetik Klinikasına müraciət edə bilərsiniz. Əlaqə nömrələri və ünvan ekranlarda görürsünüz. Və Sami bəy, ən populyar əməliyyatlardan sayılan ə, burun əməliyyatı və son zamanlar siz, ə, yəni digər plastik cərrahlarda siz də ən əsası, ə, mən görürəm ki, bəylərin şəklinə gəlirsiniz.
Şimdi
Demək ki, müraciət edirlər.
şimdi şöyle ay, yani e, Kişiler de çok geliyor mesela.
Hı hı.
Hani rinoplasti ameliyatı için çok geliyor ama kişilerde bayanlardan şu farkı var. Ee, yani daha çok nefes almakla ilgili sıkıntısı olup da geliyor, diyor ki hem doktor bey nasıl olsa ameliyat olacağım. Hani ameliyat oluyorsam, hani nefes düzeliyorsa bari forması da bize, biraz düzeltelim.
Bəli.
Ee, ama kişilerde hani söylemek istediğim şey şudur. Ee, her kişinin o yüzün e, e, ifadesine ya da yüzün şekline göre burun yapmak lazım. Mesela hani normalde e, bayanlarda ne farkı var? Bayanlarda böyle düpedüz bir burun yapamazsınız. Hı hı. Bayanların hoşuna gitmez. Tam tersi kişi de düşünürseniz kişi de böyle aşağı böyle kavis verdiğiniz şeyi veremezsiniz. Çünkü e, öyle bir burun yaptığınız zaman o zaman kişi kadını okşar. Yani onlara dikkat etmek lazım. Ama bak kadınlarda biraz e, burun ucu daha fazla kaldırıyoruz. Kişilerde bunları doksan derece yapıyoruz. Ama bayanlarda bir miktar yüksek kalkması lazım.
Hı hı.
Yani doksan beş derece, yüz dereceye kadar olması lazım.
Bəli.
Ee, e, tabii ki burnun sadece hani profilden çok sık sık profilden gösteriyoruz ama tabii ki sadece profili önemli değil. Ee, ön taraftan da e, hastanın göstermesi lazım nasıl göründüğünü. E, yani şöyle bir şey var. Sadece bir burun ameliyatla imajınız çok değişebilir. Yani çok fazla. Mesela bazen bana hasta geliyor altı ay sonra e, hastaya bakıyorum ne soracak ya da ne ameliyat istiyor acaba bu nedir? Sonra diyor ki doktor bey beni çıkar tanımadınız mı? <laughs> Halbuki burun ameliyat olmuş, e, çok fazla değişiyor.
Hə. Bəli.
Tabii ki psikolojik olarak da çok rahatlıyor. Mesela geliyor çok mesela resimlere dikkat ederseniz ameliyattan önceki fotoğraflar hep böyle şeydir mesela böyle üzgün, gülmeyen ama ameliyattan sonraki tüm fotoğraflar böyle çekerken bile o fark edebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, yani mesela hani bu hastaya baktığınız zaman ki çoğu kapatmışız ki hasta kim olduğunu anlaşılmasın. Ee, ama hani yüz ifadesinde sanki kişi tamamen değişmiş gibi gözüküyor. Yani önemli olan hani burun iyi olursa, iyi yapılırsa, ilk ameliyatta iyi yapılırsa çok çok daha güzel olur.
Aydındır. Bu əməliyyatlarla bağlı da biz, yəni burun əməliyyatı ilə bağlı da məlumat verdik. Mən istərdim keçək daha cəsarət tələb edən əməliyyatlara. Bu hansı əməliyyatlardır?
Evet.
Liposuction əməliyyatı, sonra süd vəziləri haqqında danışarıq, böyüdülməsi və kiçildilməsi. Hı hı. Amma ə, qarın gərmə əməliyyatı ilə bağlı tamaşaçılarımızın bilməsi gerəkən bəzi şeylər var. Onu da siz çatdıracaqsınız.
Şimdi şöyle, biz normalde e, karın ameliyatı hangi durumlarda yapıyoruz?
Buyurun.
E, atıyorum mesela çok kilo almışsınız ya da tekrar çok kilo vermişsiniz. E, doğum yapmışsınız ki bu hepsi aynı sistem. Yani siz kilo aldığınız zaman deriniz büyüyor. Sonra kilo verdiğiniz zaman deri tekrar deri tekrar küçülmüyor. O deri fazla kalıyor.
Hı hı.
E, hamilelik de aynı sistem. Yani kadın hamile kaldığınız zaman karnı büyüyor ama sonra e, doğum yaptıktan sonra karnı tekrar küçülür ama derisi fazla kalıyor. Bir de içindeki azeleler var. Sizin karnınızı daha düz tutan. Siz mesela kilo aldığınız zaman ya da yaşla birlikte, hani yaş ilerledikçe ya da hamile kaldığınız zaman o iki taraftaki e, azeleler birbirinden biraz açılmaya başlıyor. Gevşiyor.
Bəli.
Gevşediği zaman o, o karnınızı çıkmaya başlıyor.
Aydın.
Bakarsanız hani çok fazla piyiniz yok ama karnınız böyle çok büyük gözüküyor. Ee, tabii ki o şartlarda mutlaka hani e, bu hastalar hani lazer de yaparsanız e, çok çok faydası olmaz. Mesela bu hasta e, hani önden görebiliyorsunuz. Bu hastayı lazer yaparsanız, e, lazer yaparsanız, klasik sistem yaparsanız, ne yaparsanız yapın bir faydası yok. Ha, bir de şöyle bir şey var. Zaten daha önce keser ameliyat olduğu için e, bu eski bir sistemle ameliyat olmuş herhalde. Çünkü izi böyle düz.
Bəli.
Normalde keserde böyle iz yapılmıyor. E, yani şimdi bu kadın şöyle bir şey. Ne gezebiliyor, ne rahat idman yapabiliyor, ne de bir merdiven, hani bir mertebe çıktıktan sonra bile çok yoruluyor.
Aha.
E, sonra ameliyattan sonra zaten farkı çok net ortaya, ortada görüyorsunuz. Yani bir önceki hali yaklaşık beş altı kilo bu hastadan almışız. Ama biz e, abdominoplasti ya da karın tartmanın efekti çok çok iyi olsun, hasta da memnun kalsın. Biz mutlaka göbek üzerindeki nahiye bakarız. Eğer o nahiyede pi azsa e, ve böyle baktığınız zaman mobil dediğimiz yani oynuyorsa, hani hareketli ise e, o, o adamlar, o yani o kişi ya da o hasta abdominoplasti için çok uygun bir adaydır.
Hı-hı. Aydındır.
Hastaya bakıyorsunuz, hani bu yazın çok fazla sıkıntısı olur, hani çok rahat giyinemez, istediğiniz her kıyafeti giyemez. Ama sonuçta bir ameliyattan sonra iki hafta sonraki hali böyle oluyor.
Bir də diqqətimi o çəkdi ki, Sami bəy, siz dediniz ki, əzələlər, ə, belə deyək, ə, əzələləri bərkitmək önəmlisi odur.
Aynen öyle.
Ə, məsəl üçün, əgər tək dərini götürsəniz, o effekt nəticə əldə olunmaz yəqin ki.
Çünkü gevşiyor. Yok, e, efekte gelmez. Şöyle bir şey göstereyim ben size.
Hı-hı.
Bunu bozdum galiba.
Hı-hı.
Bir geriye geleyim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu hastaya böyle baktığınız zaman geniş.
Hı-hı.
Dedim ya mesela azeller gevşediğiniz zaman hem buradan genişliyorsunuz hem de karnınız öne çıkıyor. E bunu sadece deri götürmekle bu iş bitmez. Siz deri götürdüğünüz zaman ve ezele ki böyle hastalar çok geliyor. Abdominoplasti olmuş ama karın diyor ki hani benim bura bölgem çok diyor şiş diyor. E baktığınız zaman hani muayenede bile anlayabiliyorsunuz. Hani derisi ince, pisi, pimi hiçbir şey yok ama karın büyük. Biliyoruz ki hani yapan doktor şey yapmamış. Plikasyon dediğimiz yani o azeleleri geri getirmemiş. Ya zaten ben hastaya söylüyorum.
Hı-hı.
Eğer karın ameliyattan sonra buradan daraldıysanız, burası böyle içine geldiyse demek ki plikasyon ya da o azeleler birbirine gel, şey dikilmiş.
Dikilmiş.
E mesela bu hasta şöyle resimde bilmiyorum ne kadar anlaşılıyor, çok geniş.
Ama ameliyattan sonra yanlardan da daralmış.
Toparlanmış, bəli.
Ee, yani sadece dediğim gibi yani sadece deriyi götürürseniz yine geniş bir insan. Sadece burada pi olmayacak. Çok geniş kalır. Ee, çok da istediğimiz bir ameliyat şey e, ameliyat türü değil tabii. Yandan gösterecektim bu hastayı.
Aydındır.
Ee, neyse bozul, şöyle yapayım.
Biraz da gəlin biz süd vəziləri ilə bağlı danışaq. Məsəl üçün, qarın gərmə əməliyyatı icra olunan an, eyni zamanda süd vəzilərini də əməliyyat etmək mümkündürmü? İstər kiçildilməsi, istər, böy istər böyüdülməsi olsun.
Şimdi şöyle, biz ilk önce hastayı mutlaka bir analizi alırız. Kan analizi yaptırırız. E, kardiyograma yaptırırız. Röntgen onları yap, akciğerle ilgili röntgenleri yaparız. Sonra bir yürek doktor, yani kardiyolog dediğimiz doktor ve narkoz doktor muayenesinden mutlaka geçmesi lazım. Eğer uygunsa, yani ne bileyim şeker hastalığı yoksa, kalple ilgili bir sıkıntısı yoksa, kanları, kanı çok düşük değilse o zaman birlikte bu ameliyatları yapabiliyoruz.
Hı-hı.
Yani hem karın tartma ameliyatı hem de aynı anda e, e, göğüs küçültme ameliyatları yapabiliyoruz. Ama her eğer öyle bir sıkıntısı varsa, kanları biraz sınırdaysa, aşağıdaysa e, ya da başka herhangi bir sıkıntısı varsa, bir hastalığı varsa o zaman e, ikisi bir arada yaptığımız için narkoz süresi artar, uzar. O zaman çok da tercih etmeyiz. Bu demin gösterdiğim hasta mesela önden bakıyorsunuz karnı, sonra bakıyorsunuz. Çoğu hastalar bakıyor hani karın bölgesi bu tarafta mı yoksa o taraf. Hastaya baktığınız zaman sırtı daha büyük karna göre.
Hı-hı.
E, tabii ki çok çok daha faydası görebiliyor. Yani mamoplasti hastalar şey hastalarda çoğu aynı sıkıntı var. Yani bu şey olabilir, hani meme küçültme olabilir, meme büyütme yapabilirsiniz e, ya da sadece toparlama ya da askılama yapabilirsiniz. Onlar da zaten bizim aradığımız kaç tane şartlarımız var. Mesela e, meme büyütme ya da protez dediğimiz. Orada mutlaka hasta mümkünse yirmi iki yaşlarında olsun. Bu araştırmalar var, işte yayınlar var. Hani yok işte son bir yılda eğer artık göğüsleri büyümüyorsa ve çok küçükse onlara protez konulabilir. Yok protezin şekilleri var.
iyirmi iki yaşını tamamlaması lazımdır mütləq.
Ama en azından hani
Böyüdülməsində də, kiçildilməsində də.
tercih ettiğimiz küçültmesi farklı. Ama tercih ettiğimiz yirmi, yirmi iki yaştır protez için.
Aydındır. Aha.
Eğer son bir yıl içerisinde doğum yaptıysa ya da son bir gelecek bir yılda doğum bekliyorsa mutlaka beklesinler. E, protezi yaptırmasın. Zaten hani protezin onu emzirmeyle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Yani emzirebiliyor. E, istediği zaman, yani ne zaman istiyorsa onu tekrar çıkartırabilir. Ama şöyle bir şey var. Siz protez koydurdunuz. Daha protez ve o sizin vücudunuz daha tam uygun hale gelmeyince, ona bir uyum sağlamadıkça ve siz tekrar hamile kaldınız. Göğüsleriniz tekrar büyüdü. Hamilelikten tekrar küçüldü. O zaman E, silikon üzerinde biraz sallanma olabilir.
Yenə də sallanmalar, deformasiyalar.
Ekstradan hani fazladan bir tane ameliyat daha olursunuz. Onun için hani mutlaka yirmi iki yaşında olması lazım. Küçültme de en çok dikkat ettiğimiz şey şudur. Mutlaka evli olması lazım.
Evli olması.
Tabii ki. Mesela hastalar çok geliyor. Sonuçta ben diyorum ki ben bu işi pulla yapıyorum. Hani bana para vereceksiniz. Benim için hiç önemli değil. Ha evlisiniz değilsiniz. Ama mutlaka mutlaka pişman olursunuz. E çünkü siz niye?
Niyə? Niyə peşman?
Çünkü meme küçültme de dünyanın neresine giderseniz gidin mutlaka görünen izler kalır. Yani o, o izler hiçbir zaman yüz faiz gitmez. Sonra ne bileyim hani sevgiliniz olur, nişanlınız olur. Gördüğü zaman hani hoşuna gitmeyebilir, o bir, bir sıkıntı kalabilir bir tarafı.
Hı hı. Bu, bu bir e, məsələnin bir tərəfi, amma ə, məsəl üçün təhlükə baxımından təhlükəlidirmi, yoxsa onun bir...
Yok, tehlikesi bakımından şöyle bir şey. Mesela biz bazen göğüsleri küçülttüğümüz zaman hani son zamanlarda böyle bu arada böyle bir şey var. Hani üst üste meme küçültme yapıyorum. Hepsinden böyle iki kilo iki, iki bin beş yüz gram dediğimiz hani iki kilo yarım çıkartıyorum ki göğüs için çok büyük bir şeydir. Büyüktür yani fazla miktardır. Ee, zaten büyük göğüslerde bunlar zaten e, ameliyat olmasa bile büyük göğüslerde en büyük sıkıntı meme ucu. Büyük olduğu zaman uşak o meme ucunu tutamaz. Zaten emziremez. Yani bu hastaların zaten yirmi yirmi beş faizi zaten süt veremiyor. Eğer meme küçültmede de zaten hani biz ona göre ameliyat yapıyoruz. Eğer uşak düşünüyorsa, hani çocuk düşünüyorsa e, mümkün olduğu kadar biz süt bezlerini ellememeye çalışıyoruz. Yani oraya zarar vermemeye çalışıyoruz. Ama yine de yirmi faiz hasta mesela süt vermeyebilir. yirmi faiz. Ama kalan seksen faiz emzirebilir. Ha başka ne sıkıntı olur?
Bir də məsəl üçün, yəni əgər süd vəzlərinin kiçildilməsi əməliyyatı icra olunursa, bir tək o görünən izlərmi, belə deyək, süd vəzisinin görüntüsünə pozuntu verir, belə deyək, yoxsa süd, süd vəzisinin giləsində falan dəyişiklik olur?
Şimdi şöyle bak. Faydalar, faydaları, faydaları çok. Nasıl bir faydası var? Eğer süt bezleri çok büyükse sürekli sırt ağrısı, boyun ağrısı ve sürekli bu şekilde durmanız gerekiyor ve azeller sürekli gergin. Belli bir süre sonra başla, bakarsanız baş ağrınız oluşmaya başlıyor. Baş ağrım var, baş ağrım var, doktor doktor gezerseniz ama hiçbir şey çıkmaz. Tomografi yaptırırsınız, bir türlü analizler yaptırırsınız, hiçbir şey çıkmaz. E, onun dışında mesela hani sütyen taktığınız zaman o bile artık ağrı yapmaya çalışıyor, başlıyor. E, bu ameliyattan sonra zaten baş ağrınız azalıyor. Çok çok azalıyor. Neredeyse hani seksen doksan faiz baş ağrınız kalmıyor. Sırt ağrınız kalmıyor. Çok daha rahatlıyorsunuz. Hani özellikle e, yazın yani göğüs altı ya da sine altı böyle kızarıklık, deri hastalıkları çıkabiliyor. Bu açıdan çok rahat ediyorsunuz. İstediğiniz artık kıyafet de çok rahat giyebiliyorsunuz.
E, ama tek bunların üç tane fesat var. Birisi iz mutlak kalır. Yani bu hani size doktor derse ki yok ben bu e, süt bezinin ameliyatı lazerle yapıyorum. İlk önce lazerle süt ameliyatı, süt bezi ameliyatı diye bir şey yok. Yani o bir doktor diyorsa ki biz lazerle yapıyoruz, öyle bir şey yok. Öyle bir cihaz hani dünyada yok.
Hı hı.
E, bir meme ucundan ve meme ucundan aşağı giden, bazen aşağıda böyle ters ters T dediğimiz şeklinde izler kalıyor. Ha izler ilk başta çok biliniyor. İlk birkaç ay.
Hı hı.
Ama zamanla ne bileyim hani bir yıl sonra, iki yıl sonra o gittikçe izler azalıyor. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman yüz faiz gitmez. İz kalır. Onun dışında hani demin anlattığım gibi emzirme ile ilgili sıkıntı olabilir. Ee, ama dediğim gibi bu hastaların seksen faizi emzirebilir, uşak yapabilir, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama yirmi faiz de sıkıntı olabilir. E, tabii onu önceden bilemeyiz. Hani bu hasta yirmi faiz içerisinde mi olacak yoksa o seksen faiz içerisinde mi olacak, onu önceden bilemeyiz. Ee, üçüncüsü e, meme ucunda belli bir süre ilk altı ay hissizlik olabilir. Mesela his kiyileşme diyorsunuz, kiyileşme olabiliyor.
Keyləşmə.
Ama tabii onlar seksen doksan faiz altı ay sonra e, geçiyor. E, yani şu,
Əslində bu dedikləriniz e, belə deyək, çox önəmlidir. Əməliyyat öncəsi də yəqin ki, sizə müraciət edən pasientlərinizə mütləq bütün bu e, belə deyək, nüansları qeyd edirsiniz ki, əməliyyat sonrası bir problem çıxmasın, yəni.
yani burada sizin amacınız insanları bilgilendirmek.
Təbii ki.
Benim de amacım mesela normal çoğu doktora giderseniz o her şey yaxşı olacak, yüz faiz size garanti veriyorum. Öyle bir şey değil. Yani küçük bir kesi bile olsa yüz faiz iyileşeceğini size kimse söylemez.
Bəli.
Ama ben her hastaya, çünkü sonuçta bu bir insan, bir defa ameliyat yapacaksınız, onun bu hakkı, bilmesi lazım ne var.
Bəli.
Onun için mesela bu her yer dünyada öyle. Hastaya mesela ameliyatın faydaları nelerdir onları tek tek anlatman lazım. Fesatları nelerdir onları tek tek anlatman lazım. E mesela bunu hastaya anlattığınız zaman ameliyattan sonra bir sıkıntı olursa, ne bileyim izi kalırsa önceden hazırlandığı için hasta memnun kalır.
Hı-hı. Bəli.
Ama siz derseniz ki yok bunu yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım, hiç iziniz kalmaz, hiçbir sıkıntın olmaz. Sonra ameliyattan sonra tabii ki o sıkıntı mutlak çıkar. Çünkü bu dünyanın neresine giderseniz gidin, nerede yaptırırsanız yaptırın yine aynı sıkıntı var. Ee, sonra tabii ki psikolojik olarak ne hasta memnun kalır, tabii ki sizi de bayağı uğraştırıyor.
Bəli. Doğrudan da bir əməliyyata hazırlaşarkən bütün bu detalları, nüansları həkimdən, birbaşa həkimdən öyrənmək yaxşıdır, amma həkimə gedə bilmirlərsə də bizim proqramımız var. Mən də təşəkkürümü bildirirəm studiyamıza gəldiyiniz üçün.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hörmətli tamaşaçılarımız, qonağımız Xətai Estetik Klinikasının estetik plastik cərrahı, operator doktor Sami Samin idi. Və sonda, hörmətli tamaşaçılarımız, gördüyünüz bax bu gözəl geyimə görə mən səkkizinci mikrorayonda yerləşən Lady Şarı mağazasına təşəkkürümü bildirirəm və sizinlə yenidən görüşmək ümidi ilə sağollaşıram. Sağ olun, sağ, sağ olun, salamat qalın.